Yemek maliyet hesaplaması çok önemli bir konudur. Eğer ki bir rehavete kapılmadan üniversiteye gitmek istiyorsanız, yani aşçılık veya gastronomi bölümlerini okumak ve en önemlisi kendinize bir altyapı oluşturmak istiyorsanız emin olun faydasını mutlaka göreceksiniz. Peki ne işe yarar? Arkadaşlar, maliyet hesabı kar edilecek oranı ortaya çıkarır. Yani bir ürünü satın almak için harcanan o para maliyettir. Maliyetin üstüne bir tutar eklenerek ürün satışı gerçekleştirilir. Maliyet ile ürünün satıldığı fiyatın arasındaki kazanç ise net kazançtır. Ben de dijital portföyümde bulunan porsiyonluk bir reçetemin örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, işin temelini anlatmak gerekirse reçetemde yer alan ürünlerimin birçoğunu sizler için yazdım. Toplamda 7 tane verim var. Ben bunların ilk beşlisini varsayım gram ve fiyatlarla yazdım. Tabi sizler bu fiyatları ve gramajları yazarken güncel piyasa fiyat listelerini takip ediniz. Ve bunların hepsini uygularken mutlaka resmi mutfak maliyet formüllerini de baz almayı unutmuyoruz. Gerekli olan formüller maliyet formülü, etkili birim ağırlığı formülü ve son olarak etkili birim fiyatı formülüdür arkadaşlar. Aksi takdirde kuralları bilmezsek her zaman yanlış hesaplar başınıza dert açacaktır. Bu yüzden çok dikkatli ve işinizin mutlaka lisans mezunu olmalısınız arkadaşlar. Son olarak şunu da unutmayalım. Herkes yemek yapabilir. Fakat akademik kariyeri olan bir aşçı adayının veya aşçının sadece görevi pratiklikle ölçülemez. Teorik düşünce anlamında da öğrendiğini ve deneyimlediğini mutlaka yeni nesillere aktarması gerektiğini bilmektedir.